Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle Eda Hoca Fen Bilimleri kanalında 8. sınıf madde ve endüstri Türkiye'de kimya endüstrisi konusunu işleyeceğiz. Evet, madde ve endüstri. Öncelikle kimya endüstrisine bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Kimya endüstrisi kimyasal maddelerin üretim aşamaları ve bu aşamaları yapan tesislerin tamamına kimya endüstrisi diyoruz. Kimya endüstrisi sanayi dallarının büyük kısmına ham madde ve ara ürün üretiminde bulunur. Bu yönüyle gerek üretim gerekse de dış ticarette önemli bir role sahiptir. Kullanmış olduğumuz malzemelerin çoğu kimya endüstrisi sanayinde üretilmiştir. Kimya endüstrisi ürünlerine sabun, ilaç, boya, plastik, kağıt, deterjan, cam, yapıştırıcı, tekstil ürünleri, kauçuk, kozmetik, mineral yakıtlar, petrokimya gördüğümüz gibi arkadaşlar günlük hayatta kullandığımız neredeyse her şey örnek olarak verilebilir. Burada ilaçları görüyoruz, yazıcı sabunları, boyalar ve şişeler arkadaşlar. Kimya endüstrisi diğer sektörlerin gelişmesini sağlar arkadaşlar. Bakın yukarıda ne demiştik? Ham madde sağlıyor, ara ürün sağlıyor. Böylelikle ne yapacak? Tabii ki gelişmeye katkıda bulunacak. Bu sektörlere örnek olarak inşaat, elektronik, tarım, enerji, tekstil, gıda, sağlık, yani neredeyse her sektöre ne yapıyor arkadaşlar? Gelişmeye olanak sağlıyor. Ülkemizde kimya endüstrisi arkadaşlar. <clears throat> Çok pardon. Kimya sektörü birçok alana sağladığı ürünler nedeniyle ülkemizde çok önemli bir konuma sahiptir. Şimdi milli olarak bize katkılarına bakacağız arkadaşlar. Ülkemizin kimya endüstrisi alanında ithalat verileri ihracat verilerinden fazladır. Evet, çok fazla ham maddemiz olmadığı için arkadaşlar ithalat, yani dışarıdan ürün almamız dışarıya verdiğimiz ürünlerden çok daha fazlaymış. Ülkemizin kimya endüstrisi alanındaki en önemli ihraç ürünleri neler alıyoruz arkadaşlar? Neleri ihraç ediyoruz? Çok pardon. İhraç demek dışarıya verdiğimiz ürünler, dış ülkelere verdiğimiz ürünler. Mineral yakıtlar, yağlar, sabun, kozmetik, boya, plastik, kauçuk. Ülkemiz kimya sektörü konusunda gerçekten hızlı bir şekilde gelişmektedir arkadaşlar. Çünkü aslında çok fazla imkan ve kaynaklarımız var. Tabii ki de gelişmesini bekliyoruz. Ülkemiz dünyada plastik sektöründe 7. otomotiv üretiminde ise 17. sıradadır arkadaşlar. Bu sıralamalar gerçekten önemli, ciddi, güzel bir sıralama.
Türkiye'de kimya sektörünün gelişimi. Osmanlı döneminde temizlik ürünleri, sabun ve barut üreten tesisler kurulmuştur. Cumhuriyet'in ilanından sonra ilk kimya sanayi tesisleri devlet tarafından kurulmuştur. Bunlar Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu, Bor Sanayi Tesisleri, Gemlik Suni İpek Fabrikası ve Azot Sanayi Tesisleridir. 1950'den itibaren başlatılan ithalat, yani dışarıdan alım, kimyasal maddelerin ülkemizde üretilmesi ihtiyacını ortaya çıkarmıştır. Çünkü arkadaşlar sürekli ithalat, sürekli dışarıdan alım olursa ne yapacağız artık? Maddi olarak baş edemeyeceğiz. O zaman ne demişiz? Ülkemizde de üretilmesi ihtiyacı ortaya çıktı bu sayede. 1960'lı ve 1970'li yıllarda artık azot sanayi, borik asit ve boraks fabrikası ve soda fabrikaları ile gelişmeye başladık arkadaşlar. <clears throat> Evet, Petkim 1965 yılında kuruldu. Tüpraş 1983 yılında devlet eliyle kurulmuştur arkadaşlar ve gerçekten önemli ham madde sağlayıcı şirketlerdendir. Petkim, Tüpraş. 2000'li yıllarda küçük ve orta boy fabrikalar açılmıştır. Ülkemizde kimya sektörü ithalata bağımlıdır. Kullanılan ham maddenin %70'i ithal, dışarıdan alıyoruz. %30'u yerli üretimle karşılanmaktadır. Ülkemizde kimya sanayi şirketleri daha çok kıyı bölgelerimizde yoğunlaşmıştır. Kimya endüstrisinde meslek dalları var arkadaşlar. Onları inceleyelim. Kimya endüstrisinde kimya mühendisi, yani kimyagerlerin çalışmaları sonucu elde ettiği bilgileri fabrikalarda direkt üretime çeviriyorlar mühendisler. Kimyagerler kimyasal maddelerin analizi ve sentezi ile ilgilenir. Kimya teknisyeni kimyagerler ile işçiler arasında ara eleman olarak çalışır teknisyenler. Petrol mühendisi ham petrol veya doğalgaz gibi maddelerin üretimi ile ilgilenen mühendislik dalıdır. Petrol adı üstünde ham petrol, doğalgaz. Gıda mühendisi gıdaların güvenli bir şekilde üretilmesi, işlenmesi, paketlenmesi ve dağıtılması ile ilgilenen mühendislik dalıdır. Ziraat mühendisliği tarımsal, ziraat deyince zaten tarım aklımıza geliyor. Tarımsal ürünlerin işlenmesi, tarımsal sorunlara çözüm bulma, toprak ve suyun korunması ile ilgilenen mühendislik dalımız ziraat mühendisliği. Maden mühendisliği adı üstünde madenlerin yerinin tespit edilmesi, çıkarılması konularında ilgilenen mühendislik dalı. Arkadaşlar kimya endüstri kurumları, ülkemizdeki kimya endüstri kurumlarını da bilmenizi isteyeceğim sizden. Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu MKE, Türk Standartları Enstitüsü TSE, Türkiye Petrol Rafinerileri TÜPRAŞ, Ulusal Ulusal Bor Araştırma Enstitüsü Boren, Petrokimya Petkim, Maden Tetkik Arama MTA, Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı TPAO, Türkiye Bilimsel ve Teknolojik Araştırma Kurumu TÜBİTAK, Türk Kimya Sanayicileri Derneği TKSD olarak.
Bitti.